Aziz dostlar, Gaziantep'in ara sokaklarında keşfe devam ediyoruz sizlerle beraber. Geçmişe doğru yapılan yolculuk aslında bir ayet-i kerime ile daha evvel de söyledik, bize ilham veriyor. Bu ayet-i kerime, çıkın, gezip görün, sizden öncekilerin yapıp ettiklerine bakıp ibret alın. Şimdi biz de sizinle beraber bir bakacağız. Kim var imiş biz yok iken buralarda? Şu an Gaziantep'te Bakırcılar Çarşısı'nın önündeyiz. Bakırcılar Çarşısı hemen arkamızda görüyorsunuz. Burası yaklaşık 5 asırlık el emeği, göz nuru bakırların işletildiği, işlendiği yerlerin oluşturduğu bir eski pazar aslında. Eski bu Bakırcılar Hanı'nın içerisinde bilhassa ahilik kültürü yaşıyor Osmanlı döneminde. Dualarla sabah namazından sonra buradaki dükkanlar açılıyor. Esnaflar ahi dediğimiz kardeş kültürüyle birbirlerine bağlılar. Dürüst bir şekilde eline, beline, diline hakim ol düsturunu uyguluyorlar. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde ölçüye, tartıya dikkat etme hususuna burada hassasiyetle önem veriyorlar. Daha yakından bakalım mı? Hadi gelin gezelim, içeride neler olduğunu daha yakından müşahede edelim. Bakırcılar Çarşısı'nın tam ortasında Hazreti Yuşa Aleyhisselam'ın ve Pürsefa Hazretleri'nin makamlarının, türbesinin olduğu bir kısım var. Oraya doğru Hazretleri bir yad edelim. Oraya doğru bir yürüyelim bakalım orada bizi neler bekliyor. Pir Safa Mescidi yaklaşık 4,5 asırlık bir mescit, burada arzı endam ediyor. Bakırcılar Çarşısı'ndan yukarıya doğru döndüğümüzde bizi bekleyen bir mescit, Pir Sefa Mescidi. Gaziantep'in ara sokaklarında dolaşırken hanların arasında bizi bekleyen bazı türbeleri de görüyoruz. Hazreti Yuşa Peygamber'in ve Pir Sefa Hazretleri'nin türbesi burada. Hazreti Yuşa İsrailoğullarından, Hazreti Musa'nın yeğeni olarak bildiğimiz peygamberlerden. İsrailoğullarının özellikle Firavun'un işkencelerinden kurtulduktan sonra Musa Aleyhisselam'la birlikte Kızıldeniz'e, özellikle iki denizin birleştiği Kenan'a kadar yaptıkları o tarihi gizemli yolculukta bulunan ve burada Hazreti Hızır ile buluşmalarının Kehf suresinde geçen meşhur tanınmış peygamberlerden biri Hazreti Yuşa. İki kişiden biri diye bahsedilen Hazreti Yuşa'nın aynı zamanda başka şehirlerde de kabirleri mevcut. Makam olarak da geçiyor. Mesela İstanbul'da da Hazreti Yuşa Tepesi'ni görmemiz mümkün. Bazı tefsirlerde Hazreti Musa Aleyhisselam vefatından sonra Hazreti Yuşa'nın peygamber olarak görevlendirildiği diye geçer. Özellikle yanındaki Pir Sefa Hazretleri de Hazreti Yuşa'nın türbedarı olarak bilinmekte. İşte Antep'in manevi bekçileri olarak kabul ettiğimiz bu bekçiler bilhassa ara sokaklarda bizim ziyaretimizi bekliyorlar.